Öğretmenlerim merhabalar. Bugünkü dersimizde sizinle korelasyon konusunu işleyeceğiz. Konumuzun adı korelasyon. Korelasyon kavramımızın diğer ismi ilişki demektir. Korelasyon öğretmenlerim ilişki demektir. Peki önce ne yapalım? Korelasyonun akademik tanımını vererek başlayalım. Nedir korelasyon? İki değişkenin birbirleriyle olan ilişkisidir. İki değişkenin birbirleriyle olan ilişkisi. Hatırlar mıyız öğretmenlerim? Bundan önceki konumuzda neyi anlatmıştık? Değişken. Bak şu an ne yaptık? İki tane değişkeni bir araya getiriyoruz. Aralarında ilişkiye biz ne diyormuşuz? Korelasyon diyormuşuz. Peki korelasyonlar iki şey hakkında bilgi verir. Bir, yön bilgisi verir öğretmenlerim. İki, düzey bilgisi verecektir. Yön ve düzey bilgisi verir. Peki korelasyonların yönleri kendi içerisinde üçe ayrılacaktır. Peki bunlardan birincisi pozitif, ikincisi negatif, üçüncü ve sonuncusu öğretmenlerim nötr korelasyon olacaktır. Demek ki korelasyonların yönleri pozitif, negatif ve nötr korelasyon imiş. Peki düzeyleri kendi içerisinde dörde ayrılacaktır. Peki bunlardan birincisi mükemmel, ikincisi yüksek, üçüncüsü orta, dördüncü ve sonuncusu da öğretmenlerim ne olacakmış? Düşük düzey ilişki olacakmış. Demek ki korelasyon pozitif, negatif, nötr olmak üzere üç yönü, mükemmel, yüksek, orta, düşük olmak üzere dört tane düzey varmış. Peki öğretmenlerim, bu dersimizde de sizinle korelasyonların yön ve düzeyleri hakkında bilgi vereceğiz. Peki bana bir hatırlat bakayım. Korelasyon hangi değerler arasında yer alıyordu? Doğrudur. Korelasyonlar -1 ile +1 arasında yer alacaktır. -1 +1. Önce gelin bunların bir yerlerini yazalım. Yönlerin yerlerini. Bunun tam ortasında ne olur öğretmenlerim? Doğrudur. 0. Peki 0 yön olarak hangi korelasyon ifade eder? Evet, nötrdür. Peki bir korelasyon değeri sıfırdan büyük, sıfırdan büyük, +1 dahil bu aralıkta olursa hangi yön olur?
Evet, pozitif. Diğer bir ismiyle öğretmenlerim doğrusal olur. Peki 0 ile eksi 1 arasında olursa ne olur? Eksi 1 dahil 0 arasında olursa negatif, diğer bir ismiyle zıt, ters yönlü korelasyon olur. O zaman tekrar söylüyorum. Eksi 1 0 arası neymiş? Negatif. 0 neydi? Nötr. 0 artı 1 neydi? Pozitif. Bakın ne yaptık? Yönleri yazdık. Düzeylerden öğretmenlerim, düzeylerden şimdilik sadece sana mükemmeli vereceğim. Öğretmenlerim unutmayın. Artı 1 nedir diye soracağım sizlere. Sizler de bana ne diyeceksiniz? Mükemmel hocam diyeceksiniz. Ben kendimi tutamayacağım, soracağım. Peki bu nasıl mükemmel diyeceğim? Sen de bana ne diyeceksin öğretmenim, unutma. Pozitif mükemmel hocam diyeceksin. Unutma, artı 1 pozitif mükemmeldir. Neden mi? Çünkü öğretmenlerim eksi 1 de mükemmeldir. O zaman söyle bakayım. Eksi 1 nasıl mükemmel olacakmış? Negatif mükemmel diyoruz. Ha, o zaman 0 nötr, artı 1 de eksi 1 de mükemmelmiş. O zaman sana soruları soruyorum. Kaç tane mükemmel korelasyon değeri var? 2. Eksi 1 artı 1. Kaç tane pozitif mükemmel var? 1. Kaç tane negatif mükemmel var? 1. Kaç tane nötr korelasyon değeri var? 1'dir. Ha, ne yaptık öğretmenlerim? Yönlerin yerlerini yazdık. Düzeylerden sadece mükemmelin neresi olduğunu verdik. Peki şimdi sana korelasyonun yorumuyla ilgili en kritik soruyu soruyorum. Hadi bakalım. Düşün ve cevaplamaya çalış. Öğretmenlerim, artı 1'den, özür dilerim, sıfırdan artı 1'e doğru giderse sizce ilişki artar mı azalır mı? Duyamıyorum. Evet, artar. Peki nasıl bir ilişki artar derse unutma. Ne diyeceksin? Pozitif ilişki artar. Peki öğretmenlerim sizde sıfırdan eksi 1'e doğru gidildikçe o zaman ilişki ne olur? Ne olur? Artar. Peki ama hangi ilişki artar? Negatif ilişki. O zaman şunu mu diyoruz? Birlere doğru gittikçe ilişki artar. Sıfıra doğru yaklaştıkça ilişki azalır. Birlere gidince artar, sıfıra yaklaşınca azalır diyorsun. Ha, o zaman dikkat. Sen bunu unutursun. Gel gel, bunu bir not olarak yazalım. Not, not. Öğretmenlerim, ben size unutma konusunda güvenmediğim için her şeyi yazarım. Çünkü ne demişler? Söz uçar, yazı kalır demişler. O zaman tekrar edelim. Artı 1 ya da Eksi 1'e yaklaştıkça ilişki ne oluyormuş öğretmenlerim? Evet, ne oluyormuş? İlişki, evet haklısınız, artarmış. Peki sıfıra yaklaştıkça ilişki azalırmış. Eğer bu notu unutma, korelasyonla ilgili bütün soruları doğru yapacaksın. Gelin şimdi şöyle bir geriye yaslanın. Şöyle bir geriye yaslanın. Size çeşitli sorular soracağım. Ve sizler bana soruların cevaplarını önce sizden bekleyeceğim. Hemen cevap vermeyeceğim. Bak buraya geldim. 0, 15, eksi 0, 19, 0, 55, 0, 88, eksi 0, 95. Seçenekleri görüyorsunuz. 15, eksi 19, 0, 55, 0, 88, eksi 95. Hadi ilk soru senin. En düşük ilişki hangi seçenekte gösterilmiştir? Aşağıdaki verilen korelasyon değerlerinden en düşük ilişki. Evet. Söyleyeyim. Bu değil mi? Saçmalama. Niye o değil? İyi de sıfıra yaklaşınca ilişki azalıyordu. Bu sorunun Türkçesi ne demek? Bu sorunun Türkçesi sıfıra en yakın demektir. Ha, o zaman dur, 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 dur. En düşük ilişki A seçeneği mi oldu? Doğru. En düşük ilişki A seçeneği oldu. Ama hocam ben anlamadım. Niye? Ama eksi olunca daha az olmuyor mu? İyi de o matematik de. Bu matematik değil ki. Bu korelasyon. O zaman sana parolasını veriyorum. Dikkatlice dinle bak. Eğer sana bir soruda pozitif ilişki derse 0 ile artı 1 arasında olacağı için seçeneğin başında artı olması gerekir. Negatif ilişki diyorsa 0 eksi 1 arasında olacağı için seçeneğin başında eksi olması gerekir. Pozitif ya da negatif demiyorsa başındaki verilen eksinin artının hiçbir önemi yok demektir. Hiçbir önemi yoktur. O zaman ne yapacaksın? Bunlara bakmayacaksın. Ne yapacaksın öğretmen? Düşük ilişki diyorsa küçük sayı söyleyeceksin. Yüksek ilişki diyorsa büyük sayı söyleyeceksin. O zaman sorumu bir daha yenilemek istiyorum. En düşük ilişki hangisi diye mi sormuş? Peki sana soruda pozitif ya da negatif demiş mi? Dememiş. O zaman korelasyonun başındaki eksiden artıdan sana ne? Ama hocam sus.
Ama hocam sus! Adam sana pozitif ya da negatif demiyor ki. Sen niye eksisine artısına bakıyorsun? Ne istiyorsa ver gitsin. Muhatap olma. Bak bir daha söylüyorum. Adam bize en düşük ilişki diyorsa sana ne diyordur? Başındaki eksinin artının hiçbir önemi yok. O zaman bakmayacaksın buraya. Tamam, bakmıyorum. En düşük ilişki diye mi sordum? Peki bak şöyle sayılara. Sana neyi soruyor? En düşük sayı kaç diye mi soruyor? Buranın en düşük sayısı kaç? Yani bak 15. Bitti. Soru geliyor. Negatif yönlü en düşük ilişki. Bir dakika. Bu sefer pozitif ya da negatif diye bir ifade duydun mu? Duydun. Ne dedi? Negatif dedi. Ne demek istedi? Başında mutlaka eksi olacak. Ha, o zaman ya cevap Bursa'dır ya da Edirne seçeneğidir. Neden Bursa ve Edirne olduğunu anladın mı? Çünkü negatif en düşük diye soruyor. Peki o zaman bu ikisi kaldı. Geldim bu iki seçeneğe. Sana soru şu. Negatifleri buldun mu? Buldum Özgürcüğüm. En düşük olanı kim diye soruyor. 19 mu düşük, 95 mi? 19. Cevap Bursa. Bu kadar. Anlaştık mı? Peki soru şöyle olsaydı. Sende en yüksek ilişki. Bir daha söylüyorum. En yüksek ilişki. Pozitif ya da negatif demiş mi? Dememiş. O zaman sen ne diyecektin? Korelasyonun başındaki eksiden artıdan bana ne? Bana ne diyeceksin? Peki sana en yüksek ilişkiyi mi sordu? En yüksek ilişkinin Türkçesi neydi öğretmenim? En yüksek sayı hangisidir diye soruyor. Hangisi öğretmenim buradaki en yüksek sayı? 95. Olay bitmiştir. Cevap Edirne'dir. Peki soru şöyle olsaydı. Pozitif yönlü en yüksek ilişki. Ne diyor? Başında mutlaka artı olacak ve bana en yükseğini söyleyeceksin diyor. O zaman pozitif ilişki dediği için Bursa ve Edirne seçeneğini eledim. Niye? Çünkü bunlar negatif. Peki pozitifin neyini istiyor öğretmenim benden? En yükseğini. 15 mi? 55 mi? 88 mi? Hangisi daha yüksek? Doğru. 88 daha yüksek. O zaman öğretmenlerim hadi bana siz söyleyin. Eksi 19'un yani Bursa'nın yanıt olabilmesi için soru ne olması lazım? Negatif en düşük diye sorması lazım. Denizli'nin cevap olması için pozitif en yüksek olması lazım. Eksi 0,95'in cevap olabilmesi için en yüksek ilişki diye sorması lazım. Peki öğretmenlerim size sorarım. Negatif yönlü, evet negatif yönlü en yüksek ilişki. Negatif yönlü diyorsa ne demek istiyordu?
Eksi olacak. Oldu peki. En yükseğin istediğine göre 19 mu daha yüksek 95 mi? 95. O yüzden cevap yine Edirne olurdu. O zaman bak bir şarkı sözü gibi. Dikkat et. Pozitif derse pozitife bak. Negatif derse negatife bak. Bir şey demezse hepsine bak. Yüksek deyince büyük sayı ver. Küçük deyince küçük sayı ver. Bu kadar ya. Pozitifse pozitife, negatifse negatife. Bir şey demiyorsa hepsine bak. Düşük de düşük sayıyı, yüksek de büyük sayıyı vereceksin. Anlaştık mı öğretmenim? Bak korelasyon yorumu bu kadardır. Şimdi sizlerle ne yaptık arkadaşlar? Geldik korelasyonların hangi değerler arasında olduğunu ve yorumunun nasıl yapıldığını söyledik. Şimdi size gelelim. Bu pozitif korelasyon nedir? Negatif korelasyon nedir? Nötr korelasyon nedir? Şimdi sizinle bunları tek tek açmaya başlayalım. Bunlardan birincisi öğretmenlerim ne diyelim? Pozitif korelasyon diyelim. Pozitif korelasyonun diğer ismi doğrusal korelasyondur. Pozitif korelasyonun diğer ismi doğrusal korelasyondur. Peki öğretmenlerim, bir şeyin korelasyon olabilmesi için ne dedi bize soruda? İki değişken gerekiyor. Bak o yüzden ne yaptım? 1 ve 2 diye yazdım. Sen de yazdın. Güzel. Değişkenlerden birincisi artarken ikincisi de artıyorsa ya da değişkenlerden birincisi azalırken ikincisi de azalıyorsa bu ne demek? Aynı anda artıyor ya da aynı anda azalıyorsa aralarında nasıl bir orantı oldu? Doğru orantı. Aa, diğer isminin nereden geldiğini anladın mı? Ha, aralarında nasıl bir orantı varmış öğretmenlerim? Doğru orantı, doğru orantı varsa ne oluyormuş? Pozitif korelasyon oluyormuş. Hocam ben anlamadım. Bak, o zaman sana şöyle bir örnek gelsin. Desem ki öğretmenlerim, tekrar ile hatırlama arasındaki ilişkinin yönü nedir? Tekrar ile hatırlama arasındaki ilişkinin yönü nedir? Ne yapacaksın? Bunları yan yana getireceğim. Getirdin mi? Değişkenlerden birincisi artıyorken diğerine ne oluyor diye soracağım. Diğeri eğer ona doğru gidiyorsa arada doğrusallık olduğu için pozitiftir. Ama değişkenlerden birincisini arttırdığında diğeri onun tersine, zıttına doğru gidiyorsa negatif olur. Anlaştık mı öğretmenim? Al iki örneği. Örnek ne? Tekrar. Diğerine hatırlama. Tekrar arttıkça hatırlama ne oldu? Arttı. Ha, o zaman ne oldu? Pozitif korelasyon. Anlaştık mı? Bu şekilde yapacaksın. Hadi şöyle bir örnek versem olur mu?
Ders çalışma, ders çalışma, başarı. Ders çalışma arttıkça başarı ne olur? Hocam ben çalışıyorum, çalışıyorum artmıyor. Arkadaşlar biz şahıslarla ilgilenmiyoruz. Genel düşüneceğim. Tamam mı kanka? Ama aman gözünü seveyim. Bak bende oluyor. Biz seninle ilgilenmiyoruz. O senin beceriksizliğin. Genel düşüneceksin. Ders çalışma arttıkça başarı ne olur? Artar. Ha, o zaman sana şimdi bir soru geliyor. Kulaklarını aç, beni iyi dinle. Ders çalışma ile başarı arasındaki ilişki düzeyinin düşük olduğunu biliyorsak doğru yanıt aşağıdakilerden hangisidir? Bir dakika hocam, bir daha söylesene. Ders çalışma ile başarı arasındaki ilişki düzeyinin düşük olduğu biliniyorsa doğru yanıt hangisidir? Ha, önce gel, gel, gel bak. Örneği al. Pozitif mi negatif mi olduğuna karar ver. Ders çalışma artınca başarı ne oluyordu? Artıyordu. Harika. Sen buradan ne diyeceksin? Bu kesinlikle pozitif korelasyondur. A seçeneği pozitif mi negatif mi? Pozitif. O zaman bu cevap olabilir, kalsın. B negatif ele. C pozitif kalsın. D pozitif kalsın. E negatif ele. Ha, sana bu verilen örnek başındaki artı mı olacak, eksi mi olacak? Onu belirliyor. Peki öğretmenlerim ders çalışma ile başarı arasındaki ilişki düzeyi ne dedi? Düşük dedi. Sen zaten 88, 55'in 15'in pozitif olduğunu gördün mü? Peki neyin istedi öğretmenlerim senden bunun en? Evet en düşüğünü. En düşük sayı hangisi? A. Cevap Adana'dır. Bitti. Bak demek ki biz ölçmeciler böyle çözüyormuşuz soruyu. Nasıl çözüyormuşuz? Alıyormuşuz örneği. Aldın mı? Verilen örnek pozitif mi, negatif mi? Pozitifse başında artı olacak, negatifse başında eksi olacak. Yani verilen örnekten pozitif mi negatif mi olduğunu yorumunu yapmadan sorunun devamını getirme. Kafanda soru işaretleri kalıyor mu? Aa, dur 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 şimdi bak. İkincisini de verince kafanda soru işaretleri varsa da ne olacak? Gidecek. İkincisi neydi? Negatif. Negatif. Diğer ismiyle zıt ya da bir ismi daha vardır. Görürseniz şaşırmayın. Ters yönlü. Ters yönlü ilişki diyelim öğretmenlerim. Negatif, zıt, ters yönlü ilişki yani korelasyon. Bir şeyin korelasyon olabilmesi için ne gerekir dediği iki değişken gerekir. Hemen yazdım yan yana. Değişkenlerden birincisi artarken ikincisi azalıyorsa ya da birincisi azalırken ikincisi artıyorsa bu ne demek? Biri artıyor, diğeri azalıyor. Yani öğretmenlerim ne tarafa doğru gidiyorlar?
Bak, zıt yöne, ters yöne doğru. Ha, o zaman aralarında nasıl bir orantı var? Evet, doğru. Ters orantı varsa ne oluyormuş öğretmenlerim? Negatif korelasyon oluyormuş. Ha, doğru orantı bizi nereye götürmüştü? Pozitife. Ters orantı da bizi nereye götürecekmiş öğretmenim? Negatife. Hocam bize örnek gelsin. Haydi bakalım. Desem ki tekrar tire unutma. Haydi bakalım. Tekrar arttıkça unutma ne olur öğretmenim? Evet, azalır. Tekrar arttıkça unutma azalır. Peki şöyle bir örnek versem. Yaş arttıkça ömür ne olur? Yaş arttıkça ömür, evet, giden ömürden gider. Ne olur öğretmenlerim? Azalır. Harikasınız. Peki o zaman hadi bakalım. Şimdi size bir soru daha geliyor. Dikkat sizdeyim. Yaş ile ömür arasındaki ilişki düzeyinin yüksek olduğu biliniyorsa doğru yanıt hangisidir? Soru bir daha gelsin. Yaş ile ömür arasındaki ilişki düzeyinin yüksek olduğu biliniyorsa önce ne yapıyordun? Önce örneği alıyordun. Aldın mı örneği? Yaş arttıkça ömür ne olur? Azalır. Ne diyeceksin? Buldum, negatif. O zaman başında ne olacak öğretmenlerim? Eksi. Eksi olan ya Bursa ya Edirne. Buradan iki seçeneğe düşürdün mü? Peki ilişki düzeyinin ne olduğunu söyledi sana? Düşük. Sana soru şu. 19 mu daha düşük bir sayı? 95 mi? Hangisi daha düşük? Bence de 19 daha düşük. O yüzden cevabımız ne oldu? Bursa. Peki soru şöyle sorduk değil mi? Ne dedik öğretmenlerim? Yaş ile ömür arasındaki ilişki düzeyinin yüksek olduğu biliniyorsa, yüksek olduğu biliniyorsa, o zaman 19 mu yüksek, 95 mi? 95 yüksek. O zaman yaş ile ömür arasındaki ilişki düzeyi yüksek derse cevap Edirne olur. Ama düşük deseydi ne olurmuş? Bursa olurmuş. Aradaki ilişkiyi anladın mı? Bak, pozitif derse pozitife bakıyorum. Negatif derse negatife bakıyorum. İşin mantığı adam sana soruda demiyorsa örnekte verecek. Sen bunu örnekte yakaladın, ne yapacak mısın? Devamını getirecek misin? Peki son korelasyon türümüz kaldı. Nedir o? Üçüncüsü neydi? Nötr. Diğer ismi ilişkisiz. Gördüğünde şaşırma. Nötr, ilişkisiz korelasyon diyoruz öğretmenlerim. Peki bunun tanımını sözel yazalım. Sözel yazalım. Nedir? İki değişken arasında İki değişken arasında ilişki kurulamazsa, iki değişken arasında ilişki kurulamazsa nötr olur. Ha, iki değişken arasında ilişki kurulamazsa. Önce toplumsal önyargılarımız. Saç uzunluğu ile akıl arasında hiçbir ilişki yoktur. Ya da öğretmenlerim dikkat, yaş ile göz rengi arasında hiçbir ilişki yoktur. Ha, o zaman iki değişken arasındaki ilişkiye yahu ne alakası var? Nereden çıkartıyorsun diyorsan neymiş bu? Nötrmüş. Nötr korelasyon ilişkisi Piaget'de de karşımıza çıkar gelişimde. Ne diyordu Piaget buna? Evet, işlem öncesinde yanlış bağdaştırma, yani senkretik düşünmeyi de ortaya çıkartılmış. Peki o zaman öğretmenlerim toparlıyorum. Hadi bakalım. Değişkenlerden ikisi aynı anda artıyor ya da azalıyorsa pozitif. Biri artıp diğer azalıyorsa negatif. İlişki kurulamıyorsa nötr. Peki hadi bakalım gelsin. Yemek yeme ile kilo alma arasındaki ilişkinin yönü ne? Doğru. Pozitif. Peki diyet yapma ile kilo alma. Hadi bakalım genel düşün, genel. Ülkenin geneli için düşün, kendin için düşünme. Diyet yapma arttıkça kilo alma genel itibariyle ne olur? Azalır. Peki diyet yapma ile öğretmenlerim size gelsin hızlı basketbol oynamak ne alakası var? O zaman ne olur? Nötr olur. O zaman ilişki kurulamıyorsa nötrdür. Eğer ters yöne doğru gidiyorsa negatif, doğru orantı varsa da pozitif diyoruz öğretmenlerim. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bak. Bakalım yorumu düzgün yapabilecek misin? Benden sana bir örnek olarak gelsin. Hadi bakalım şöyle küçücük bir yere iki tane ders alalım. Matematik dersi olsun ve öğretmenlerim ne olsun? Fen bilimleri dersi olsun. Matematik ve fen bilimleri dersi olsun. Sana şöyle bir soru sorsam. Matematik ile fen bilimleri dersi arasındaki ilişkinin pozitif olduğunu biliyorum. Pozitif olduğunu biliyorum. Matematik dersinden bu öğrencinin yüksek puan aldığı biliniyorsa fen bilimleri dersiyle ilgili yorum yapabilir misin?
Yapamayız. Niye? Niye yapamıyor? Yaparsın. Nalet olmaya gerek yok. Soruyorum sana. İlişkiden vermemiş mi? Bak ilişkiyi vermiş. Ne demiş? Pozitif. Bir şeyin pozitif olması için ya ikisi de yüksek ya ikisi de düşük olması gerekmiyor mu? O zaman sana matematiğin yüksek olduğunu söylüyorsa, ilişkide pozitifse, o zaman pozitif olabilmesi için fen bilimleri dersinin de ne olması lazım? Harikasın, yüksek. Niye mi? Ben sana şunu vermeseydim. Kapattım öğretmenim bak. İki dersten de yüksek puanlar alındıysa ilişkinin yönü pozitif demez miydi? Aynı şey. Ha demek ki ikisi verildiğinde nasıl ilişkiyi tahmin ediyorsan bazen de o yayın soruları ilişkiyi verir, bir dersi verir, diğerini hadi sen söyle diyebilir. Dikkat et. O zaman bir soru daha gelsin. İlişkinin yönü ne? Gördün? Pozitif. Peki matematik dersinden kesinlikle düşük aldığı biliniyorsa, fen bilimleri dersinden ne olmuştur? İlişki ne? Pozitif. Pozitif nasıl oluyordu? Ya aynı anda yüksek ya aynı anda düşük. Bu düşükse o zaman bunun ne olması gerekiyor öğretmenim? Harikasın. Ben biliyorum. Bu cevabı verdin. Düşük olur. Bak pozitif ilişki. Ya ikisi de yüksek. Gördün mü? Gördün mü? Ha bak ya da ikisi de düşük olduğunda pozitif olur diyoruz. Peki o zaman son burayla ilgili bir örnek gelsin. Sizde ilişkinin yönü ne? Negatif. Harikasın. Peki öğretmenlerim matematik dersinden yüksek puan aldığı biliniyorsa fen bilimleri dersinden puanı düşük mü yüksek mi? Haykır, haykır, inlet ortalığı. Çünkü ne diyorsun? Madem ilişki negatif, bu da yüksekse negatif nasıl oluyordu? Ters yönlü oluyordu. Ters yönlü olabilmesi için matematik yüksekse öbürünün ne olması lazım? Düşük olması gerekir diyeceksin öğretmenim. O zaman işin esprisi neymiş? Unutmayın. Pozitif olması için ikisi yüksek ya da düşük. Negatif olması için ters yön olacak. Ha, o zaman matematik dersinden yüksek puan alıp almadığını tek başına bilemem. Ama iki ders verilir. İlişkinin yönü verilirse, herhangi bir dersi verip diğer ders nedir diye sorulursa buradan yorum ne yapılabilir? Yapılabilir. Anlaştık mı öğretmenlerim? Ha, o zaman son toparlayalım. Ne dedik? Korelasyonların 3 yönü, 4 düzeyi vardır. İleri doğru gidince ilişki artar, sıfıra doğru yaklaşınca ilişki azalır. Aynı anda artıyor ya da azalıyorsa pozitif, biri artıp diğeri azalıyorsa negatif, ilişki kurulamıyorsa nötr ilişkidir diyoruz.